Merhaba arkadaşlar, şimdi size odamı göstereceğim. Böyle. Şimdi bu da kalem tıraşım. Şöyle göstereyim. Şöyle. Sonra şöyle koltuklar. Şu da var ve bebeğim. Böyle. Şu da güzel bir yatağım. Şurası da burası. Burası da bu. Burası da böyle kapı ve çam ağacı. Ve benim resim kapı tablom böyle. Ve şu resim şeyim. Ve böyle televizyon ve çekme var. Haldım, zıp zıpım, Barbie'm. En biraz toprak yıkmış da. İşte bu da toprak bebeğim. <laughs> Şu da oyuncak alanım. Kitaplarım. Şöyle dolabım. Sonra koyma evlerim. Ve lambam. Heh, karanlıkta parlayan dünya ve pencerelerim ve güzel perdelerim ve şöyle asma şeyleri de var. Şu da biraz yaramazlık yapıyor. Şuna baksanıza. Hey toprakcığım, ne